Alp T V'den herkese iyi akşamlar. Ana haber bültenine hoş geldiniz. Tarihler dört Ocak iki bin yirmi iki Salı. Ben Sıla Zarif. İlk haberimizle başlıyoruz. Gençlerin yeni buluşma alanı çok amaçlı spor salonları. Ordu Büyükşehir Belediyesi spor yaparak sağlıklı bireylerin oluşturması ve gençlerin boş vakitlerini daha iyi değerlendirmesi amacıyla ilçelere yirmi adet basketbol ve voleybol sahasını hizmete sundu.
Altyapıdan üst yapıya, tarımda, turizmde, enerji, teknoloji gibi birçok alanda yürüttüğü çalışmalarla örnek belediyecilik ortaya koyan Ordu Büyükşehir Belediyesi hem şehircilik hem de kent estetiği anlamında yaptığı çalışmalarda takdir topluyor. Hayata geçirdiği projelerde çocuklar ve gençlerin hiçbir zaman unutmayan Büyükşehir Belediyesi bu kapsamda ilçelerde yeni spor salonları hazırlıyor.
Kış turizminin gözde kayak merkezinde sezon başladı. Yeterli kar kapasitesine ulaşan Çambaşı Dağı tesisleri, doğa tesisleri yeni sezonu açtı.
Ya da kar kalınlığı altmış santimetreyi geçti. Konforlu ve kaliteli hizmet için hazırlıklar yapıldı. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan yeniliklerle yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası haline gelen doğa tesisleri, modern konaklama alanları, kış sporları çeşitliliği ve eşsiz doğa güzelliğiyle vatandaşların ilgisini çekiyor.
Verdiğinden çok alıyor. Emekliye yapılan yüzde yirmi beşlik zamın ardından vatandaşların bazıları maaşları yeterli bulurken bazıları da pahalılıktan yakınarak maaşları çok düşük buldu.
Ekranlarından herkese merhaba. Bugün sizler için emeklilerin yüzde yirmi beş zammını değerlendirmek için vatandaşlara sorular sorduk. Gelin hep birlikte izleyelim. Bey, emekliye yapılan yüzde yirmi beş zammı, zamdan memnun musunuz?
Vallahi memnun değiliz. Verdiği gibi geri aldı.
Mesela?
Mesela her şeye zam var. Zamı hani indirecekti. Dolar hala çıkıyor, altın hala çıkıyor.
Her konuştuğu yukarı çıkıyor.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan dedi ki emekli iki bin beş yüz liradan aşağı emekli maaşı olmayacak dedi.
Asgari ücretten aşağı olmaması lazım. Benim görüşüm.
Asgari ücreti onaylıyor musunuz? Yeterli mi?
Yani normalinde yeterli değil ama emekli maaşı da yani normalinde asgari ücretinden beraber olması lazım.
Evet. Anca yeter diyorsun.
Anca yeter çünkü halkın durumunu onlar bilmez ki. Onlar kırmızı halıda yiyorlar, kırmızı halıda yatıyorlar.
Halkın seçtiği Cumhurbaşkanı değil miyiz?
Halk, halkın suçu, ben ne diyeyim artık?
E, biz de bir halkız.
Ya halkız ama biliyorsun yani. Bir şey dediğin zaman da olmuyor. Daha konuşacak çok şey var da yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Evet, en düşük maaş iki, iki kişilik bir aileye normal şu anda bana yetiyor ama benim şu anda emekliliğim yok. Ona altmış beşlik alıyor hanım. Hanım evet.
Onunla mı geçiniyorsunuz?
Bir daha bu simit pastayla işte. Geçim bu. Başka yok. Hanım da altmış beşlik alıyor. Nüfus.
Ne kadar emekli maaşı ne kadar olmalı?
Emekli var beş bini beş bini aşağı düşme. beş binin üzerinde olması gerekiyor. Hani bu ortamlara göre. Bak şimdi bir kilo kağıt aldım. O yirmi sekiz lira verdim. Beyaz kağıt. Bir kilo poşet otuz lira. Ekmek oldu beş lira. Daha şöyle işte ortadan kırdığımız ekmeği bitiyor ekmek. Buraya günde üç ekmek yiyorum. on beş lira, ayda yapar dört yüz elli. Ekmeğle bitmiyor iş. Elektriği var, suyu var, tüpü var, ev kirası var. Eve de kira vereyim. Karşılamıyor.
Ek gelir yaptığınız halde yine de karşılamıyor mu?
Karşılamıyor. Aha işte ek gelir bu işte. Bir de yengen altmış beşlik maaşı var, o işte, başka bir şey yok. Kar, yağmur, kar, fırtına, bak yakacağım var. Karşılamıyor. O kadar.
Verilen, verilen paranın karşılığı cepten çıktı bir kere. Yani elektrik yüz yirmi beş, yüzde yirmi beş zam. Şimdi bunu bir de e, kilovatı yükseltti, ikiye katladığı zaman bu millet bunun altından kalkamaz.
Emekli olmadığı bilmiyorum ama bence yeterli gibi geliyor ha. Ben <laughs>
Mutlaka çevrenizde emekli olan falan vardır.
var var yeterli.
Memnunlar mı?
Memnunlar, çoğu memnun. Yani memnun diyorlar hani, ben bugün konuştum yine iyi diyorlar hani, memnun diyorlar.
E, peki Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız e, iki bin beş yüz liradan aşağı emekli maaşı olmayacak dedi.
Evet. Evet.
Bu da yeterli olur mu sizce?
Ya benim bana kalsa yeterli gibi geliyor başta değil mi? Dedim ya emekli olmadım ya. Olanlar da yeterli gibi görüyor.
Vallahi kimisi olmuştur, kimisi olmamış ama genelde memnun olunmamıştır. Çünkü ortalık çok zor durumlardayız günümüz şartlarında. Geçim çok zor. Vallahi Allah herkesin yardımcısı olsun. Etmez bence. Şu anda her şeye zam geldi. Yani boğazımızı anca doyururuz. Evi kira olan nasıl ödesin? Doğalgazı olan nasıl ödesin? Yani günümüz koşullarında gerçekten hiç iyi bir durumlara gel gelemiyoruz şu anda.
Ne kadar olmalı sizce?
Yine asgari ücrete yakın bir rakam olmalı yani.
Gayet güzel. Gayet güzel. Yani bu insanlara ne kadar şey yapsan yine doymaz. İnsanoğlu doyumsuzdur. Yani şu anki şeye göre verilen gay- zamın gayet normaldir.
Siz emekli misiniz peki?
Değilim. Benim
Çevrenizde emekli olanlar memnun mu?
Tabii ki memnun. Çoğu, çoğu memnun. Yani yani şu anki e, şeye göre gayet güzel. Emekli maaşı olsun, asgari ücret yapılan zamlar olsun. Gayet güzel, gayet normal bir şekilde.
Ana haber bülteni burada sona erdi. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. İyi akşamlar.